Herkese merhaba. Bugün sizler için en kolayından ama hazırlarından bir farkı olmayan trileçe tarifim var. Bunun için ilk önce sütlü sosunu hazırlayacağız. 3 su bardağı sütüme yarım su bardağı şekerimi ekliyorum. Bir paket kremam var. Onu ekliyorum. Ve sütümüzü hiç kaynatmadan veya ısıtmadan böyle ara ara karıştırarak şekerimizin erimesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, trileçemin keki için 4 adet yumurtamı karıştırma kabıma aldım. Bir su bardağı şekerimi ekledim. Ve yumurtalarım köpürene kadar çırpıyorum. Yumurtalarımı şekerle birlikte güzelce çırptıktan sonra yarım çay bardağı sıcak suyumu ekliyorum. Bir paket vanilyamı ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Şimdi 1,5 su bardağı unumu ve 2 paket kabartma tozumu eleyerek karışımımı ekliyorum. Ve tekrar güzelce pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Evet, tabanını çok az yağladığım fırın kabıma karışımımı aktarıyorum. Önceden ısıttığım 190 derece fırında üzeri pembeleşene kadar trileçemin kekini pişireceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi tatlımızın karamel sosunu hazırlamaya geçiyorum. Tavama bir su bardağı şekerimi alıyorum ve hiç karıştırmadan şeker eriyip karamelize olana kadar bekleyeceğim. Evet, trileçemin keki pişti. Çok da güzel kabardı. Şimdi oda sıcaklığına gelene kadar bekleyeceğiz. Şekerimiz de çok güzel karamelize oldu. Artık bir paket kremamı ekleyebilirim. Kremayı şekeri ekledikten sonra donma yapacaktır. Hiç endişelenmiyoruz. Tekrar ısındığı zaman çünkü eriyecek. Şimdi bir tatlı kaşığı da tereyağımı ekliyorum. Ve bu şekilde bütünleşene kadar altı kısık bir şekilde bekleyeceğim. Karamelize sosum da çok güzel oldu. Artık altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Çünkü soğuk olması gerekiyor. Kekimin de ilk sıcağı çıktı. Artık sütlü sosumuzu yavaş yavaş üzerine ekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi krem şanti hazırlıyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik soğuk sütüme bir paket krem şantimi ekliyorum. Ve koyulaşana kadar karıştıracağım. Evet, krem şantim de hazır. Şöyle küçük bir sıkma torbasını üzerini süslemek için 2 tatlı kaşığı krem şantimden ayıracağım. Artık krem şantimi trileçe kekimin üzerine koyabilirim. Krem şantimi de sürdükten sonra şimdi karamelize sosumu dökeceğim.
Karamelize sosumuzdan sonra da üzerini süslemeye geldi sıra. Şöyle üzerine ayırdığım krem şantiyi sıralı bir şekilde çiziyorum. Son olarak da kürdanla şu şekilde çizikler atıyoruz. Evet arkadaşlar, triliçemiz artık hazır. Bir gece buzdolabında dinlenirse çok daha güzel oluyor. Hem kıvamı hem sütünü çok güzel çekmiş oluyor. Hem lezzeti 1000 kat daha artıyor diyebilirim. Ama vaktiniz yoksa 8 saat 6 saat arasında buzdolabında mutlaka dinlendirmenizi istiyorum. Çünkü gerçekten çok daha lezzetli oluyor. Ben sabah saatlerinde yaptım. Şimdi akşam çay saatine kadar buzdolabında dinlendireceğim. Servisimi o şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, ben triliçemi servise hazırladım. Şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. En pratik haliyle sizin için hazırladım. Umarım denersiniz ve memnun olursunuz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.